TAGEM ve Hacettepe Üniversitesi bir araştırmaya imza attı. Araştırmanın sonuçları yerel buğday çeşitlerinin ticari potansiyeli açısından gurur verici sonuçlar ortaya çıkardı.
İnsan sağlığı ve beslenme açısından önemli olduğunu da düşünüyorduk araştırmaya başlarken ve araştırma ile biyoaktif bileşenler açısından bazı yerel çeşit buğdayların ticari çeşitlerle yarışabilir nitelikte bir içeriğe sahip olduğu ispatlanmış durumda.
Sıradaysa araştırmanın geçerliliğini uluslararası düzeyde kanıtlamak için yapılacak çalışmalar yer alıyor.
Bizim için araştırmanın sonuçlarını uluslararası saygın bilimsel dergilerde yayınlamak çok önemlidir. Bu hem sonuçların geçerliliğini kanıtlar hem de bir değer atfeder. Bu yüzden iki tane Food Science and Nutrition ve Food Science Technology başlıklı bizim alanımızda önemli dergide yayınlandı.
Araştırma kapsamında incelenen örnekler arasında karakılçık, siyez gibi bazı çeşitler de yer alıyor.
Sünter, Ak702, Köse ya da Kara Kılçık gibi ya da CS4 gibi bazı yerel buğday çeşitlerinin en az ticari çeşitler kadar önemli düzeyde biyoaktif kapasiteye sahip olduğu, bileşenleri içerdiğini vurgulamaktı. Bu verilerden hareketle önerdiğimiz bu yerel çeşitlerin de ıslah çalışmalarında kullanılması ve ticarileştirilmesi söz konusu olabilir.
Çalışmalar hem iklim değişikliği ve biyoçeşitliliğin korunması hem de gelecek için gıda güvencesinin sürdürülebilir kılınması açısından önem taşıyor.
Hem insan sağlığı açısından, hem beslenme kültürü açısından, hem de iklim krizine cevap üretebilmek için bu yerel çeşitlerin kullanılması gıda güvencesini gelecek için sürdürülebilir kılacaktır. Bu nedenle tarım ve çiftçiler için de çok önemli sonuçlardır.